Merhaba arkadaşlar. Bugün Bang-on Balls oynuyoruz. Ee, çok eğlenceli bir bölüm olacak. Karakterim bu arada bu. Ee, şöyle çok güzel bir karakter. Çok tatlı.
Benimle oynadığını söylemiyor musun?
Şöyle. Babamla oynuyorum.
Tanıtalım.
Ama sadece ben varım. Baba, o benim kumandam değil ki. Neden? Dur.
İki kişilik yapalım.
İki kişilik. Ben oyum ama ya.
Start Co-op.
Yes.
Evet, burada bayağı bir bölüm geçmiştik. Öyle değil mi?
Baba ikimiz de aynıyız bak. He. Çok güzel.
Evet, şimdi hangi bölüm oynuyoruz?
Ben şeylerimi şey yapabiliyor muyum? Hani şeyler çağrılıyordu ya. Ha, yaptım. Baba ben buranın en güçlüsüyüm, anladınız mı? Saldırın.
Evet. Uzay yarışı.
Ya ne vuruyor?
Uzay yarışına devam ediyoruz.
Uzay, uzay reisi neredeydi? Ha, sen gittin. Çok güzel bir karakterim var değil mi? Ama eskisi daha tatlıydı. Ha, buraya gelmiştik eskiden. Çok tatlıydı yani.
Ama biz buradaki elleri geçmiştik sanki.
Evet geçmiştik ama bitmemişti. Bir Rusya savaşıyordu. Savaşı. Bir Rusya savaşı, bir Amerikan. mister Beast var.
Evet. Bir tane görevimiz kalmış. Kalmış.
Aa, savaşıyorlar bunlar ya.
Onu yapacağız. Gel bakalım.
Amerikan polisi.
Takip et beni. Roketi uçuracağız.
Aa, Rusya gitti. Ya,
Nerede kaldığımızı unutmuşuz ya.
hmm. Çıkın. Çıkın vurun. Böyle roketler vardı. Ya şu güzelliğe bak. Ya güzellik değil de yani böyle bir çüküm var. Ben Amerikanım. Ben Amerikanım bu arada. Kendimi Amerikan yapmıştım.
Ama bana doğru gelmen lazım görevi tamamlamamız için.
Sen Türk müsün? Amerikansın? Rusya mısın?
Ya da Türksün yani. Ben Amerikanım. Şu maskemi çıkartabilirim mi? Nasıl şey markete dönülüyordu? Aa, bunlar bana saldırıyor ki. Nasıl ya? Saldırın onlar. Hadi. Hadi saldır. Aa, Amerikan polisi. Çık. Nasıl kostüm değiştirme yerine geliyorduk? He?
Hmm. Şu.
Unuttum ki ben. He.
Heh. Alt. Alt şu olsun.
Ben bomba fırlatıcı tüfek. Bomba fırlatıcı tüfek bu. Aa, bu ateş gücüydü. Ee, katana. Katana. Bir özelliği yok mu? Aa, bunun var. Bomba atar, bomba atar, bomba atar. En güçlüsü hangisi en güçlüsü? Şöyle ka ka haritadan kalkan varmış.
Evet.
Bunu da geç. Böyle bir şey olmaz ki ya. Şu şapkayı takacağım ben. Nasıl bir şey oldum ki ben? Çirkin bir şey oldum. Bok. Bok. Bundan varmış zaten. Yok.
Benim arkadaşlarım geliyor.
<laughs> Ama onlar hemen ölüyorlar biliyorsun değil mi?
Geliyor musun yanıma?
Kendimi hazırladım.
Uydunun oraya doğru gidiyorum.
Ama dur. Bu değildi. Bu değil.
Roketi uçuracağım hadi.
Ha, roket, roket. Dur.
Allah bu ne böyle?
Roket geliyordu yani roket. Benim işim vardı. Şık. Şık. Karakterimi değiştiriyorum şu anda. Hmm, bu. Ha dur. Bu. Şu. Tamam. Çıkarttım galiba şeyi. Bir de silahlar kısmına gelelim. Ha, şu, şu.
Tam benim kalkanım. Ha? Domates. Domates. Evet. Ve ne oluyor? Canım gitmiş. Aa, güzel mi? Güzel güzel, çok güzel. Ben Amerika'yım. Ben Amerika'yım. Amerika'yım, neden saldırıyorsunuz ya? Amerika'yım ben. Amerika'yım. Boş Amerika mı? Aa. Aa, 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 aa. Aa. Bir, iki, üç, dört, beş. Ya bir yere kırıyorlar bu arayı. Sonra da patlatıyorlar. Hoppa, hoppala. Aa, aa, aa.
Evet, Home Station'a geldim.
Burada deli şeyler oluyor. Ben de e, geldim. Benim ateşli kılıcım olması gerekiyordu. Hı, domates mi var? Aa, gelin buraya. Hı. Hı. Amerika. Hı. Bir can var.
Ha, değişik bir yere geldim yine. Nükleer madde gibi bir şey var.
Onu bir şey yapma. Nasıl oraya geldin? Nasıl atıyorduk domatesi? Ah, etrafına çekme. Ha, oyunu unuttum. Ah, geldim. Roket fırlatma yeri. Roket fırlatma yeri. Bir yere zıpladım ben. Roket fırlatıyorum. Bekle. Aa, nereye geldim? Senin bir yere fırlatıldım ben. Roketleri fırlattım oraya. Burayı biliyorum. Az önceki yere fırlattı. Nasıl oraya fırlattı?
Niye aynı yere geldim?
Nereye geldim? Domates nasıl açılıyordu? X, X. He, X. Aa, yüzleri şey oluyor. Aa. Hı. Ee.
Burada bir kapı var.
He.
Onu açmam lazım da.
Ya dur. Nasıl ben fırlattım oraya? Ben şuraya fırlatsam. Şöyle, şöyle kandırabilirim onları. Hı? Tam yani şey oldu. Hi.
Ne yapıyorsunuz ya?
Yuvarlanıyorum ben.
Bir tane daha yeşil varmış.
Geliyorum sana doğru.
Onu toplamam lazım.
Amerikan şehri.
Hmm.
Karakter ne diyor ya? Ya hu hu hu. Aa, yapma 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 ya. Burada da çok karışıklık oluyor bu arada. Burada da çok karışıklık oluyor. Her yerde karışıklık. Aa, karıştırıyorsun değil mi? Ne yapacağını? Neyse. Hı, bas. Hı hı. Baba oynasana.
Anlıyorum.
Hı. Arabaları bozmaya geldim.
Aha gördüm.
Araba tamir edilmiş.
Hadi. Açtım. Ha, kapı açıldı.
Nasıl ben görmediniz siz? Hak bizim araba.
Orada karşı tarafta bir kapı açıldı herhalde. Oraya gidelim.
Arabanın kaputunu, her şeyini söktük. Hı, hı, hı. Bunu da sökelim. Artık patlaması lazım. Herhalde bunların da bozulması lazımdı. Şimdi araba gidemez. Bu arabada oyunda binmek var mı?
Kapı açıldı herhalde.
Roket, roketi fırlatmaya mı gidiyorsun?
Bakma.
He?
Ya, rokette işte bir tane şey kaldı.
Aa,
İletişimi kur diye. Onu yapmaya çalışıyorum. Şurada kapı vardı. Açılmış mı? Hı. Açılmış. Biraz da şunu biliyorum. Ay. Şurada üst kata geldim. Değişik bir şey var Deniz burada. Senin yardımına ihtiyacım var. Sana sinyal çakıyorum dur.
neredesin? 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 Duyamıyorum ki. Bakayım bakayım. Neredesin? Karşı taraftasın. Neredesin? Hı? Ee, çok uzaktasın sanırım. Ya tazaya gitmişsin. Uzaktasın. Ben karşı alan.
Yani burada bir tane böyle şeyli bir şey var.
Ben yüzerek oraya geleceğim, bekle. Aa, yüzerek de gelinmiyor ki.
Bunu öldüremiyorum herhalde ya. Bir şey aldım.
Yüzerek gelinmiyor. Yüzerek gelinmiyor.
Onun bilgisayarlarını mı bozuyoruz Deniz?
Evet. Yine o boss mu geldi? Aa, baba sana maalesef gelemiyorum. Işınlayabilir misin beni? He? Işınlasana beni. Buradan gidiyoruz galiba. Geliyorum sana doğru. Ya durun durun bir dakika ya. Fırlayacağım oraya. Hı hı. Fırlat beni. Roket, roket. Roket, roketten fırlıyorum ve fırladım.
Bir tane değişik bir şey aldım.
Neredeydin? Ne? Tam kafasına fırladım ya. Neredesin Bob? Bob neredesin Bob? Yine gelemedim ki. Ya o kadar hızlı fırlattı.
Tüfek aldım.
Tüfek mi? O zaten vardı ya.
Baba gelemiyorum ki. Burada Türk işareti var. Aslında Türk'üm ama. Evet, aslında Türk'üm. Neredesin, bulamıyorum. Baba beni bir götürsene. Baba. Orayı hatırladım ama nerede? Aa, baba gelemiyorum oraya ki. Çok zor. Baba sen oralara nasıl geldin? Baba seni bulamadım. Baba
Gidiniz. Şu an şeyin altındayım bu. Saldırı altındayım.
tekrar gelebilirsin. Ben seni bulamıyorum ki, oradasın.
Alo. Abi. İyi abi, ne yapayım ya işte öyle. Ee, yok ya, kayıtlara baktım da. Bir şey görünmüyor yani. Yok.
Neredesin? Şuradasın. Şuradan girdin. Neredesin? Sen oradan şuradan hizalaması gerekiyor. Böyle. Ha, yukarıdasın. Yukarıdasın. Ya yakınız oraya. Ya yakınız. Şuradan. Ha, şuradan gittin. Roket. Aa, gördüm gördüm gördüm. Oranın içindesin. Nereye gideceğim? Roket. Rokete geldim. Oradan çıkıyoruz. Böyle. Aa, düştüm.
Rusya tarafından. Hmm, çok yaklaştım. Nerede ki bu? Hmm, burada. Şuraya doğru gitmem gerek. Burada. Böyle gitmiş. Şuradan. Aa, o bu kısma geldi. Oradan sonra ona geleceğiz ama çok zor. Aa, ölmek üzereyim. Hayır. Neredeyim? Ha. Checkpoint.
Kim kime vurdu ya? Aa, bombalar atıyorsun. Ne şeytan kişiler var. Buraları almadın mı baba ya? Bunları da al. Bir sürü. Geliyor. Şunlar. Ah, fark etti, fark etti. Gelirsin ama oraya. Ya. Şöyle dönmüş. Şuradan gitmiş. Tekrar aynı yere geldik. Ee, böyle. Şöyle gitmiş herhalde. Hı. Şöyle gidecektik.
Ah,
Yakınına geldim.
ne yaptın diye.
Aa, ya, a, a, a.
Evet.
Umarım gelmezdim.
Geldim. Şimdi bu boss'u nasıl yeneceğiz Deniz ya?
Aa!
Bu boss'u nasıl yeneceğiz acaba?
Biz gelmiştik. Baba ben de ya yaklaşıyorum da yani en zor kısmında kaldım.
Ama sen benim yanıma gelmiyorsun.
Bir bak, ben de gelemiyorum işte. Bir şuraya geçmeme yardım eder misin?
Tabii. Neredesin sen şu an? Burası neresi?
Baba senin kolun daha esnekmiş. Hızlıca hareketler yapabiliriz. Bu benim kolum olsun mu? He? Daha esnek.
Bana bir işaret çaksana.
He? Şey nasıl çekiliyordu?
Ha, tamam, yaklaşmışsın sen bana zaten. Çok yakındasın zaten. Ah.
Baba ben bundan oynayabilir miyim?
O asansörü aşağı indirsene.
Baba ben bundan oynayabilir miyim?
Ama yönlerimiz değişik. Ben buraya bakıyorum, sen buraya bakıyorsun o zaman.
O zaman şu kollarımızı...
Dur sen, ben aşağı asansörü aşağı indireyim, seni alayım. Tut bakayım.
Baba senin kolun ama çok esnek.
Geliyorum dur. Bekle asansörün önünde beni, dur. Bekle. Katalin, Kalin. Gel. Geldin mi? Sen niye bastın ki? Bekle beni orada, bekle.
Aa, oyunda bir bozukluk var. Tuş tam oturmamış. İlk defa gördüm ha.
Gelsene efendi. Heh.
Aa, baba ben o kola geçeceğim.
Evet. Tamam bak ben soldayım, sen sağdasın, hadi.
Baba ama senin kolun daha esnetik.
Gel. Gel.
Nasıl bir boşluk ya?
Gel şu boss keselim. Bossları şey yapıyor da mı hallediyorduk? Ne yapıyorduk ben de anlamadım.
Hem slime şu şeyler.
Tamam tamam. Slime oldu, tamam tamam. Ha, havaya kalktı.
Hmm, ne oluyor? Böyle bir şey yapacaksın. Ne oluyor?
Aa bir şey oldu. Ha tamam. A A yazıyor. A A. Buraya bas.
A, A ne? A, A herhalde kendi dili. Biz bir şey anlamayız çünkü bu oyun Türkiye'de yapılmadı. A, A, A'ya bas.
Tamam sen ona bas.
A şey zımbaladı.
Hepsine basacağız, gel.
Yani A, A'yı mı zımbaladı? Geri mi zımbaladı yani?
Tamam.
Tekrar basarsak ne olur? Zımbalıyorum.
O, ay aşağı düştü.
Buraya gel. Aa bir şey bir şey oldu. Düştüm.
Gel.
Oyunun bug'ı mı bu?
Gel gel orada, evet. Orada ne var? Bir şey yok herhalde.
Ha, bir boşluk var. Orada bir boşluk var. Kurtar beni.
<laughs> Keşke.
<laughs> O kadar zıplamam yetmiyor ki. Gel buraya bir. Bir çıkış var buradan. Bir çıkış var buradan.
Oraya da orada bir şey yok ki oğlum ya. Gel.
Ama gelemiyorum. Zıplayamıyorum ki.
Ver bakalım. Şuradan mıydı? Nasıl zıpladın ya? Hı, oraya.
Anladım. Keşke
Gel. Gel. Şuna basıyorum şimdi.
geçmeseydin keşke. Heh, ama sen beni geçirdin.
Bastım onu da. Gel, açıldı. Koş.
Ne?
Evet.
Aa,
Aa, uçuş olacak herhalde Deniz. Koş, roket uçuyor. Bir şey oluyor.
roket nerede?
Ha, en son el take off. Rokete gideceğiz. Take off. Gel.
Roket nerede?
Karşıda bak tam.
Zıplayacağız mı? He?
Ay bayıldı.
Aşağı mı atladın sen?
Aha.
He, ben de atlıyorum. Ne? Ben ezildim. Baba rokete doğru gidiyorum. Diğer ülkedeydi değil mi?
Ay çıktı zıpladım.
Hadi gel bu işi bitirelim.
Diğer ülkeye gidiyorduk değil mi?
Gel.
Hani nerede? Baba ya. İzlemek istiyorum. Ha baba gördüm gördüm seni gördüm. Baba dur basmayacağım. Baba ben de izlemek istiyorum. Baba gel. Baba uzaklaştın ama ya. Nerede? Ne? Senin neredeydi? Nereden çıkılıyordu oraya? Baba ben oranın aşağısındayım.
Evet. Video süremiz doldu.
Baba şu şunu da yukarı yukarı çıkartır mısın?
Tamam neyse ben de düştüm.
Şöyle.
Çıkamıyorum şimdi.
Baba ama dur. Baba dur, şurada trambolin var, çıkalım.
Bugünlük bu kadar yeter.
Hayır, şuradan çıkmak istiyorum. Bay bay.